Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün pamuk şeker yapacağız ama dünyanın en acı pamuk şekerini yapacağız. Nasıl yapacağız Melih'ciğim bunu?
Yapmaya çalışacağız diyelim öncelikle. Elimizde bizim daha önce tattığımız dünyanın en acı biberi olan Carolina Reaper var. İsmi zaten isimde Mehmet yok.
Yok.
Sen zaten tatmamıştın bundan daha önce. Umarız yapabilirsin, yapabiliriz de tadabilirsin. Pamuk şekeri yaparken e, üzerine dünyanın en acı biberinden böyle e, tutamlar e, koyacağız.
Eldiveni falan nasıl giydi?
Şöyle eldiven giydim çünkü çok acı, şu an gözüm yanıyor zaten. Çünkü makinenin içine e, sadece pamuk, yani şeker kabul ediyor, yoksa tıkanıyor makine. O yüzden buraya koyamıyoruz. E, bir tane buraya göstermelik e, acı biber koyduk görüntü olarak.
Görüntü.
E, bu arada makine çok ses yapıyor. İstiyorsan başlatalım artık.
Hadi başlatalım.
Dur. Şekerini koyayım.
Ha, şekerini koy. Çok da koyma. Koy, koy. Tamam. Çok güzel koydu. Şöyle biraz.
Hah. Bunu bardakla koymak gerekiyor çünkü.
Tamam, neyse biraz elim yandı ama dert değil. Başlatıyorum.
Başla.
Şimdi sen bu, bu iş sende, acı işi bende.
Abi.
Heyecanlı mıyız Sıla?
Aa, ben pamuk şeker için <laughs> heyecanlıyım.
Hı hı.
En sevdiğim şey o işte.
Şey değil. Pamuk şekeri. Böyle bir şey yok değil mi pamuk şeker?
Yok.
Cotton candy.
Pamuk atran var.
O ne?
Pamuk atran. Yorganları falan çapa çapa demişim.
Ha.
Bu şeyle falan havalandırmak için.
Havalandırmak.
Pamuk atran.
Şeker partisi.
Ver annem bir ver.
Bu arada içeride acı biberin bazı parçaları var.
Oo. Çok acayip olmadı mı?
Devam devam.
Al sen. Şeker koymayayım mı?
Devam devam. Şeker koy abi hemen. Hemen şeker koy. Biraz daha biber koyayım şöyle.
Ya.
Böyle bir şey olamaz. Nasıl yanıyorum var ya.
Acı çekmek.
Of. Biz niye yapıyoruz bunu ya? Evet, geç kalınmış bir önlem aldım arkadaşlar. Maskeyi taktım. Ee, ama artık ne kadar faydası olur bilmiyorum. Çok kötü yanıyor her yerim.
Biber, ısı, şeker artık neyse yaktı da yaktı.
Aa, oluyor ya.
Allah'ım! Komşular!
Gözlerimiz, genzimiz, burnumuz, sesim değişti ya.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım daha?
Abi elin zaten çok acı, sen ne yapıyorsun ya?
Hayır, daha iyi.
Ay cinnet. Cinnet.
Hayır, daha iyi bir önerim var mı şu anda yani?
Polis.
Daha iyi bir önerim var mı şu anda yani bu?
Ay geldi, yaptığı şeye bak. Abi ekiyorsun hala, sen ne yapıyorsun ya?
Ya daha iyi bir önerim var mı şu an bundan?
Melih'ciğim kapatalım mı artık?
Arkadaşlar biz bir profesyonel olan Serdar'ın da yardımını alarak bu korkunç zor olan pamuk şekeri yaptık. Dünyanın en acı pamuk şekerini yaptığımızı iddia ediyoruz burada bugün. Ve şimdi bunun e, yemek kısmı var tabii ki.
Sıla'cığım bayanlar önden.
Buyurun. Şu, şu acılı kısımdan da alabilirsen dünyanın en acı pamuk şekerine ye bakalım. Bana acı kısmı geldi.
Aa! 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 Ah!
Ah! Bayağı acıymış arkadaşlar. Ee, şu an Fırat ve Sıla <coughs> ağızlarını çalkalıyorlar.
Oh!
Sizi temin ederim ki gerçekten çok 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 acı.
Ah!
Dünyanın en acı bir acından bir şey kaybetmemiş.
Çok çok özür dilerim. Çok kötü. Ee, bir an önce gel çıkışı yapalım. Çok kötü.
Evet arkadaşlar biz bugün dünyanın en acı en acı pamuk şekerini yaptık.
Dilimin ucu yok.
Yok, evet. Güzel bir acısı var. Gerçekten acı seven insan için çok güzel pamuk şeker olmuş ama bizim için fazla.
Ah. Lan git ya. Kim bunu kimse sevemez ya. Böyle bir sevgi yok. Oh.
Dilimin ucu yok. Var mı? <laughs> Yok.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu an ekranda görüyorsunuz. Nerf'lerle süper bir kapışma yaptık. İki takıma ayrıldık. Bir taraf diğer tarafın kalesini aşağı indirmeye çalıştı. İzleyin. Görüşmek üzere. Biz de kendimize gelelim burada. Kendinize iyi bakın.